Beşiktaş transfer haberi: Kartal'dan savunmaya takviye. Menajeriyle görüşme yapılacak. Son dakika transfer haberi, Beşiktaş, gelecek sezon için transfer çalışmalarını sürdürüyor. Siyah beyazlı ekip şampiyonluğa oynamak isterken, İngiltere'den sürpriz bir ismi gündemine aldı. İşte detaylar. B J K Spor haberi. Yeni sezonda güçlü bir kadro kurmak isteyen Beşiktaş, transfer çalışmalarını titizlikle sürdürüyor. Kadrosuna iki stoper takviyesi yapması beklenen siyah beyazlıların, Premier Lig'e veda eden Burnley'nin İsveçli savunmacısı Hjalmar Ekdal'ı gündemine aldığı öğrenildi. Takvimin haberine göre, Beşiktaş'ın ilerleyen günlerde oyuncunun menajeri ile bir görüşme yapıp, şartlar hakkında bilgi alacağı belirlendi. İngiliz ekibi ile iki bin yirmi yediye kadar kontratı bulunan yirmi beş yaşındaki stoperin, bir alt ligde forma giymek istememesi nedeniyle takımdan ayrılmak istediği de gelen haberler arasında. Bu sezon yaşadığı diz sakatlığı nedeniyle on maç kaçıran İsveçli stoper, dokuz maçta skor katkısında bulunamadı.